Arkadaşlar hepiniz tekrardan bir videoda hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte dediğim gibi Infinity Legacy oyununu oynayacağız. Hatta daha doğrusu bir tanıtım gibi bir şey olacak yani. Oyun silinmişti arkadaşlar. Tekrar geri geldi. Şöyle Omnitrix ayarı falan var arkadaşlar. Omnitrix'in tipini falan değiştirebiliyorsunuz. Omniverse yapabiliyoruz mesela. Abi sen bir git bir saniye. Bu beni kesin öldürür. Burada Omniverse olacaktım, ben yanlışlıkla OH'ya bastım. İH'ymış, yanlış okumuşum. Heh, tamam. Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz üzere Omnitrix Omniverse'ye dönüştü. Allah'ım konuşamıyorum şu anda. Hemen şuradan istediğimiz gibi sağ sol yapabiliyoruz. Abi ben gri madde de şu anda ama ben başka şey olmak istiyorum. Bu arada Weybig ve Alienix olunuyormuş ama özel serverda olunuyormuş. Hemen şöyle sağ sağ yapalım. Başka hangi uzaylılar var? İşte Weybig arkadaşlar, mesela dönüşmeyi deneyeceğim. Ha bu arada bunu göstermeyi unutmuşum. Dur. Bunu göstermeyi unutmuşum arkadaşlar. Omnitrix ayarlarından animasyonu benz yapmıştım ben ama geri düzelteyim. Burada RP modu falan var bu arada. RP modu ne bilmiyorum ama. Hemen burada slam'e bastım. Kendi kendine dönüştü. Evet. Gri madde olduk. Çimenden bile şeyiz. Küçüğüz. Burada vurmalar var. Saldırı 1 2 3 falan yeteneklerimiz falan var. Mesela Ego Ego'ya dönüşüp göstereceğim. Hemen onun Ego Ego'ya dönüşüp geliyorum. Evet arkadaşlar, şu anda Ego Ego'yuz. Ego Ego mesela saldırı 1 neymiş? Ha, saldırı 1 arkadaşlar. Şöyle. Hatta saldırı 2'ymiş pardon. Yeteneklerinde bir şey gözükmüyor. Ha, bu şey Jet Ready falan oluşuyor sanırım o. Uçmak için. Burada nihai yazıyor. Nihaiye basınca da ultimate olabiliyoruz. Bu tabii ki sadece ultimate şeyde geçerli. Ultimatrix'te. Burada rastgeleleştiricide bir dakika, nihaiden çıkmamız lazım. Burada rastgeleleştiriciye basınca arkadaşlar 4 kol yapıyor falan. Yani başka uzaylılara geçebiliyoruz. Ne oldu lan? Oğlum yine 4 kolum. Neyse. Şimdi dönen geçiş bu telefonlarda olan bir şey arkadaşlar. Bu mesela hızlanmak. Bunu geçelim. Şimdi Omnitrix modelini değiştirebiliyoruz bu arada arkadaşlar. Mesela ne yapalım? Kurşun geçirmez. Kurşun geçirmiyor mu şimdi? Ya geçirirse? Vay be. Acaba böyle şey yapıyor mu? Allah, yanlışa bastım.
Neye dönüşüyoruz? Bu ne lan? İnsana zor falan mı? Yok, güncelleme. Lan. Adam bir koydu, uçtuk arkadaşlar. Osov'a geçtik arkadaşlar. Bu da Omniverse'deki normal Omnitrix ama bunu ben kullanmayacağım. İşte arkadaşlar, burada Omnitrix tipini falan ayarlayabiliyoruz. İHA, OS falan bunlar var. Mesela kutu var. Bu da şey, bunu unuttum ismini şu anda. Bir Omnitrix mi öyle bir şeydi. Şöyle buradan da bakın, şurada yazıyor görüyorsunuz. Isı patlaması yazıyordu. Oradan bu suya girince bu arada sönüyordu. Yani önce öyleydi, evet. Şimdi hala öyle. Çok güzel değil mi ama ya? Güzel bence oyun. Siz de oynayın bu arada, tavsiye ederim. Şöyle kapatalım. Omnitrix tipinden benim en sevdiğim tabii ki de Alien Force arkadaşlar. Hep bunu severim. Yani hep bundan olsun istemiştim. Şöyle Prime, Deprime her neyse nasıl okunuyorsa bilmiyorum. Bir de yüzen kanatlı haritaya bakalım. Yanlışı geçtik. Şuradan dönüşecek mi? Evet. Bakın yetenek şu mesela, bakalım. Evet. Yetenek 3'e basınca şey uçma kanadını falan açtı. Şuradan gidelim. Abi yürü yürü yürü. Oğlum bu yürümüyor. Heh. Şöyle arkadaşlar. Şurada mesela burada eskiden şeyler falan vardı. Albedo'nun yeri falan vardı. O hala duruyor bu arada, ben baktım. Ama diğer yerler duruyor mu oraya bakmadım mesela. Burada gizli yerler vardı. VB'nin heykeli falan vardı burada. Denizin altındaydı ama tam olarak neredeydi unuttum. Harita aynı şekilde ama yeni harita eklendi. Yani eklenmiş. Şehir gibi bir yer. Şöyle. Abi ben oraya gidince size tekrar açacağım videoyu. Arkadaşlar şöyle inelim. Harita böyle bir yer arkadaşlar. Şöyle. Buradan uçup karşıya gidiyorsunuz. Karşıda köprü falan var. Video bu kadardı arkadaşlar. Sadece tanıtım olduğunu söylemiştim zaten. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yalnız karakterleri biraz güzelleştirmişler arkadaşlar. Uzayında oynamalar falan var. Ultimate X falan güzel olmuş. Eskiden Omniverse falan yoktu. Gelmiş falan yani gelecekti zaten ama şimdi gelmiş. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Tekrardan söylüyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere bir sonraki videolarda. Bay bay.